Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Arkadaşlar sizinle silindirin alanı ile ilgili ve hacmi ile ilgili sorular çözdük. Bunu anlattık. Şimdi alan ve hacimle ilgili karışık sorular çözeceğim. Bunun sözünü vermiştim size. Bunlar biraz daha zor, biraz daha yeni nesile yakın sorular olacaklar. Hemen sorulara geçelim, sorularımızı güzelce çözelim ve silindiri bir kenara şimdilik kaldıralım arkadaşlar. İlk sorumuz gelsin mi? Hadi gelsin çözelim. Evet arkadaşlarım, ilk sorumuz geldi ve tam gaz başlıyoruz. Diyor ki yukarıda verilen afiş A ile D, B ile C köşeleri birleştirilerek rulo yapılacaktır. He, bununla bunu tamam. Yani bana diyor ki şöyle ve şöyle bir silindir oluşturacağım diyor. Burada A ile D, burada da A ile C pardon, burada da B ile D. Şurası B olacak arkadaşlar. Birleştirilerek diyor. Oluşan rulonun demiş yarıçapı kaç santimetredir? Tamam, hallederiz hocam. Ben biliyorum ki bu arkadaşım bu uzun kenarı burası bizim taban çevremizi verecekti. Çünkü burada oluşan rulonun üst kısmında şöyle bir daire oluşmuş olacak arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Kazanım sorularında çok ayrıntılı bahsetmiştim bundan. Yani benim taban çevrem iki pi r yetmiş iki santimetreye eşit olmak zorunda. Tamam. Bana rulonun yarıçapını soruyordu zaten. Bizim iki pi r arkadaşımız yetmiş ikiye eşitse ki bize pi'yi de üç olarak vermiş. iki çarpı üç çarpı r yetmiş iki olmak zorunda. Burada otuzu kandırmacı olarak vermişiz. Dikkat ediyorsun. iki kere üç altı. altı çarpı r yetmiş iki ise r buradan her iki tarafı altıya böldüğümde on iki olur benim değerli arkadaşım. Cevabım Bursa diyorum ve ısına ısına yavaş yavaş ikinci soruya geçiyorum. Demiş ki yukarıda içinde bir miktar su dolu olan dik silindirin içine şekil ikideki küp atılınca demiş. Tamam. Şimdi bu küpü atarsak biz bunun içine bu arkadaşın su yüksekliği bir miktar artar. Doğru mu? Doğru. Ne kadar arttığını bilmiyoruz. Büyük ihtimalle onu soracak ya da başka bir şey bilmiyorum. Su seviyesi diyorsa he, onu vermiş. Su seviyesi diye sekiz santimetre yükseliyor. Şimdi arkadaşım bu küpün hacmi o zaman bunu sekiz santimetre yukarı yükselttiyse buradaki yükselen suyun hacmi bana bu küpün hacmini verecek. Şimdi hiç bekleme yapmadan buradaki suyun yani yükselen kısmın hacmini buluyorum. Bizim hacim formülümüz neydi? Taban alan çarpı yükseklik. Neydi gençler? Taban alan çarpı yükseklik. Şimdi benim taban alanım daire olduğu için pi çarpı R kare ile bulunuyordu. Bir de yükseklikle çarpacağım bunu ki burada yüksekliğim sekiz olacak benim. üç çarpı üçün karesi dokuz çarpı yüksekliğim sekiz. sekiz kere dokuz yetmiş iki yapar. yetmiş iki ile de üçü çarparsam benim hacmim, yani şu yükselen kısmın hacmi yetmiş iki çarpı üçten iki yüz on altı mı yapar? Evet. iki yüz on altı santimetre küpmüş benim hacmim. Bu küpün hacmine eşit. Diyor ki küpün bir kenarı kaç? Tamam. Biz biliyoruz ki küp bütün kenarları birbirine eşit olan bir prizmaydı. Bir kenarına A dersem A çarpı A çarpı A, yani A küp benim küpümün hacmi olacak. A küp eşittir iki yüz on altı ise neyin küpü iki yüz on altı yapıyordu arkadaşlar? altının küpü iki yüz on altı yapıyordu. Dolayısıyla benim cevabım altı olacak arkadaşım. Görüyorsunuz biraz daha böyle işlem gerektiren, beceri gerektiren sorular gelmeye başladı. Zaten yeni nesillerde de böyle soruyorlar. Standarttır silindir. Çok da abartamıyorlar gençler. Demiş ki yukarıda, gerçi geçen yıl yani iki bin yirmi dörtte biraz, biraz zorlamıştı silindir. Dik silindir kumbaranın diyor taban alanı kırk sekiz. Tamam. Şimdi taban alanı kırk sekiz ise ben hiç daha devam etmeden pi çarpı r kare eşittir kırk sekiz derim. Pi'yi üç alırsam r kare eşittir kırk sekizden her iki tarafı üçe böldüğümde r kare eşittir on altı, yani r eşittir dört bulunur kök içine aldığımda. Ben bu yarıçapı bulayım da hocam benim içim rahat etsin. Diyor ki kumbaranın hacmi iki yüz kırk. He. Şimdi olduğuna göre yan alanı sormuş bana. Şimdi biz kumbaranın hacmini nasıl buluyorduk? Daha doğrusu bir silindirin hacmini nasıl buluyorduk? Taban alan çarpı yükseklikle. Şimdi taban alanım kırk sekiz. Bunu zaten vermişti bana. Ben kırk sekiz ile yüksekliği çarptığımda hacmi yani iki yüz kırkı verecek bana. Ben her iki tarafı kırk sekize böldüğümde tam mı bölünür? Yarısı beş mi olur? Evet beş. beş çarpı kırk sekiz iki yüz kırk yapar gençler. Demek ki bu arkadaşın yüksekliği de beş santimetreymiş. Bunu da buldum. Bana yan alanı soruyor. Bak formül ezberlemek <clears throat> çok pardon. Ay çayımdan bir yudum alayım. Çay içmeden ders anlatamıyorum ya. Vallahi anlatamıyorum çocuklar. Bizim neydi yan alanımız? <laughs> Ay boğulacağım. Allah Allah. Allah'ım. Bizim yan alanımız, giremedim mevzuya. Taban çevresiyle yüksekliğin çarpımıydı. Formül ezberlemiyorduk çocuklar. Taban çevresi çünkü uzun kenarına eşit oluyordu açıldığında o yan alanın. Yani benim yan alanım Taban çevresi yani iki pi r çarpı yükseklikti. iki çarpı üç çarpı yarıçapım dört, yüksekliğim de beş eşittir diyorum. iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört, yirmi dört çarpı beşten de yüz yirmi santimetre kare olur benim yan alanım. Cevabım ahanda Bursa. Bunu da bulduk. Hemen diğer soruya geçtik. Dördüncü sorudayız gençler. Diyor ki yukarıda dik dairesel silindir şeklindeki yeni nesil soru. Yani yeni nesil soruları da böyle soracaklar. Ha bunu ikiye keser, bir şeyler yapar, abartır, soruyu zorlaştırır, o ayrı konu. <clears throat> Çok özür diliyorum. Diyor ki bir nazar var üstümde yahu. Yukarıdaki dik dairesel silindir şeklindeki kütüğün şekilde verildiği gibi altıda birlik kısmı kesilmiştir. Bak buradan bunu böyle kesmiş hocam. Diyor ki kütüğün geri kalan kısmının yüzey alanı kaç desimetre karedir demiş. Hmm. Şimdi şunu yapacağız. Önce şu tabanla bunun altındaki ki şöyle bir parça gidecek bundan. Şöyle keselim. Bu taban ve bu alttaki tabanı bir halledeceğiz gençler. Bizim taban alanımız pi çarpı r kareydi. üç çarpı yarıçapımızı da iki vermiş. ikinin karesinden üç çarpı dörtten on iki buldum. Lakin bunun altıda birlik kısmını ne yapmıştı? Kesmişti. O zaman on ikinin altıda birlik kısmı iki desimetre kareyi kestiyse geriye buradan on kalacak. Yani burası on, bunun alt kısmına denk gelen de on. Burası tamam. Şimdi geldik ikinci kısma. İkinci kısmımız yan alan. Yan alanı nasıl buluyorduk? Buna taban alan diyelim. Yan alanımız da arkadaşlarım iki pi r çarpı yükseklikti. Taban çevresiyle yüksekliği çarpıyor idik. iki pi r çarpı yükseklik. iki çarpı üç çarpı yarıçapım iki, yüksekliğim de beş eşittir diyorum. iki kere üç altı, altı kere beş otuz, altmış. Bunun altıda birlik kısmı da gidecek. Çünkü onu da kesti. altıda birlik kısmını çıkartırsam ki ondur. altmıştan da on çıkınca benim bu yan kısmımda elli oldu. Burası da tamam. Parça parça buluyorum. Burada bir dikdörtgen oluşuyor. Bakın çocuklar kesince. Bunu aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Dikdörtgenin bu kenarı iki, yani yarıçap. Burası da beş, yani yükseklik. Dolayısıyla iki kere beşten burada bir on, bir de buna denk gelen bir dikdörtgenim var. Burası, buradan da bir on var. Ben bütün bulduğum alanları buraya yazdım. Bu alanların hepsinin toplamı yüzey alanımı verecek bana.
Tekrar ediyorum bak, burada dikdörtgen oluşur kesince. Bunu aklından çıkarmıyorsun. Bu dikdörtgenin de kısa kenarı yarıçapı, kısa demeyelim de bir kenarı yarıçapı, bir kenarı da yüksekliği verecek. Bu soru için kısa kenar olmuş oldu sadece. iki kere beşten de onu on bulduk. iki tane var bundan, unutmuyorsun. Şimdi hepsini toplayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli de burada çocuklar. doksan santimetre kare olmuş olur benim yüzey alanım. Cevabımı da Adana'da işaretlerim. Gönül rahatlığıyla da bir sonraki soruma geçerim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, beşinci sorudayız. Tam gaz devam ediyoruz. Diyor ki bir marangoz yukarıda verilen dik dairesel silindir şeklindeki ağacı hiç parça artırmadan tabanlarına paralel şekilde keserek şekil ikideki sunum tabaklarını yapmıştır diyor. Tamam, şimdi bana bunun yüksekliğini vermemiş, vermiş ama bunun yüksekliği belli değil. Aynı yarıçapa eşitler mi? Evet, ikisinin de yarıçapı aynı. Bana hacimli e, yüzey alanlarını vermiş. Büyük arkadaşınki yüz yirmi, küçük arkadaşınki yedi yüz yirmi. Şimdi ben bu yüzey alanlarından yararlanarak bu arkadaşın yarıçapını bulmam lazım. Çünkü bunun yüksekliğini biliyorum ben. Bizim yüzey alan formülümüz neydi? İki tane alt tabanımız vardı. Bir de yan alanımız vardı. Tabanımız daire olduğu için pi çarpı r kareydi. İki tane taban olduğu için altta ve üstte iki pi r kare diyor idim. Artı bunun yan alanını bulurken taban çevresiyle yüksekliği çarpıyorduk. Taban çevresi iki pi r çarpı bir de yükseklik dedim. Şimdi pi yerine üçü koyuyorum. iki kere üçten altı r kare. Pi yerine üç, yükseklik yerine de iki mi yazıyorum? iki kere üç altı, altı kere ikiden de on iki r geldi. Bu soru hakikaten zormuş. Buna yedi yüz yirmiyi yazdım. Şimdi bundan sonra R'yi bulmam gerekiyor. Önce altı ortak parantezini alıyorum. Hatırla, ortak parantezi alabiliyoruz cebirsel ifadelerde. Aynı mantıkla ikisinde de ortak olan altı R var. altı R ortak parantezini aldığımda burada bir R kalacak. Burada da bir iki kalacak. Eşittir yedi yüz yirmi. Bu tamam. <coughs> Her iki tarafı altıya bölelim. Şu altıdan kurtulalım çocuklar. R çarpı R artı iki yüz yirmiymiş. Şimdi bir sayıyla iki fazlasının çarpımı yüz yirmi olacak. yüz yirminin çarpanları lazım bana. bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, gönder gelsin gönder, beş çarpı yirmi dört. Hatırlayalım hem de altı çarpı. Siz cevap buldunuz da ben hatırlatma babında yazıyorum hocam. Yoksa ben de buldum. altı çarpı yirmi, sekiz çarpı on beş. Hadi on çarpı on iki yazalım da uzatmayalım. Burada R değerim on.
R artı iki değerim de on iki olursa çarpımları yüz yirmi olacak. Yani yarıçapımız kaçmış gençler? Yarıçapımız on imiş. Olay bitti. Şimdi ben bu arkadaşın yüksekliğini bulacağım. Yarıçap olsa bu arkadaşın alanı pi çarpı r kareden üç çarpı onun karesi yüz, üç yüz. E bir üç yüz de burada var. İki tabandı bunlar. Ne yaptı? altı yüz. Şöyle kutucuk açıyorum ve bu arkadaşa devam ediyorum. Ok çıkarttım. bin iki yüzden iki tane tabanı yani altı yüzü çıkarttığımda geriye kaç kaldı? Yan alana altı yüz kaldı. Yan alan formülümüz neydi? Taban çevresiyle yüksekliğin çarpımıydı. iki çarpı pi çarpı r taban çevresi. Bunu yükseklikle çarptığımda altı yüz buluyormuşum. iki çarpı üç çarpı on çarpı yükseklik altı yüz. Şimdi iki kere üç altı. altı çarpı on da altmış yapar. altmış ile kaçı çarparsam altı yüz olur gençler? Daha uzatmayalım, on. Yani bu arkadaşın yüksekliği onmuş. Bu arkadaşınki kaçtı? iki. Bana kaç adet çıkar diyor. on santimetreden iki, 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 beş adet çıkar. Cevabım Adana olur değerli arkadaşım. Hemen <coughs> bir sonraki soruma geçiyorum. Evet gençlerim, altıncı sorudayız. Tam gaz devam ediyoruz. Görüyorsunuz ki sorular zor ve beceri isteyen sorular. Yalvarıyorum dikkatli dinleyin. Bunları çözdükten sonra yeni nesil sorular size havada karada her türlü yaparsınız. Zaten size bol bol yeni nesil soruda çözeceğim. Diyor ki altıncı soruda A noktası iç içe geçmiş iki dairesel silindir şeklindeki rulman. Rulman dediğimiz şeyler böyle içinde küçük küçük e, küreler olan şekiller çocuklar. Siz isme takılmayın. Merkezinde bulunmaktadır diyor. Merkezi burası, bunun yarıçapı üç. Büyüğünün yarıçapı da ikiymiş ki yüksekliği de üç olarak vermiş. Bana her şeyi vermiş ya. Ben bunu her türlü bulurum. Diyor ki rulmanın hacmi kaçtır? Şimdi biz bu büyük silindirden küçük silindirin hacmini çıkartacağız. Aradaki boşluğu bulacağız gençler. Şimdi önce hacim formülü neydi onu bir hatırlayalım. Taban çevresi, pardon taban alanı. Teşekkür ediyorum düzelttiğiniz için. Yükseklik neymiş? Taban alan çarpı yükseklik. Taban alanımız pi r kareydi. Dairenin alanı çarpı bir de yüksekliğim var. Önce büyüğünü bulacağım. Büyük silindir. üç çarpı yani pi çarpı r arkadaşımız bunun beşti. yirmi beş olur karesi çarpı yüksekliğim üç. Şimdi üç kere üç dokuz yapar. dokuz çarpı yirmi beşten iki yüz yirmi beş santimetre küp buldum.
Küçük arkadaşımızı bulacağız şimdi. Küçük silindir dedim, eşittir. Yine pi r kare çarpı yükseklikten pi çarpı r kare çarpı yüksekliğimi yazdım. üç çarpı bunun yarıçapı kaç çocuklar? üç. Karesi ne yapacak? dokuz çarpı yüksekliğim de üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuzdan da seksen bir santimetre küp çıktı bu. Ne demiştik? İkisinin farkını alacağız demiştik. En başta böyle anlaştık sizle. iki yüz yirmi beşten seksen bir çıkartıyorum. beşten bir çıktı dört. on ikiden sekiz çıktı dört ve bir. yüz kırk dört santimetre küp olur benim hacmim. Cevabımı da Denizli işaretlerim. Bir sonraki soruma da geçerim vallahi. Diyor ki yüksekliği yarıçapının üç katı olan. Bana şekli vermemiş, ben çizerim, hiç sıkıntı yok. Çok güzel çizemiyoruz ama. Şöyle çizdim. Aslında çok iyi çizerim de neyse. Hatta şöyle gölge bile atarız yani buna gençler. Neyse. Sonraki işler onlar. Diyor ki yüksekliği yarıçapının üç katı diyor. Ben bunun yarıçapına R dersem yüksekliğimiz üç R olacak. Diyor ki silindirin yan alanı yetmiş iki. Bir dakika ya. Yan alan taban çevresiyle yüksekliğin çarpımı değil miydi? E, yan alanım iki pi r çarpı üç R o zaman. Eşittir yetmiş iki. E, pi de üç verdi bana. iki çarpı üç çarpı r çarpı üç çarpı r eşittir yetmiş iki. iki kere üç altı. altı kere üç on sekiz. R kare yetmiş iki. Her iki tarafı on sekize bölüyorum. R kare eşittir dört çıkıyor. Kök içine aldığımda da R'yi buradan iki buluyorum. Yarıçapımı iki buldum. Geldim bu tarafa, hacmimi yazacağım şimdi. Hacim dediğimiz arkadaşımız da taban alan çarpı yükseklikti. Pi R kare çarpı yükseklik. Pi'miz üç. R'mizi bulduk. Gönül rahatlığıyla ikinin karesinden dört yazdım. Yüksekliğim de yarıçapın üç katı olduğu için altı olarak bulunmuş oldu. Çarpı altı. üç kere dört on iki. on iki çarpı altıdan yetmiş iki oldu. Cevabım Bursa. <clears throat> Alan da yetmiş iki, bu bir tesadüf. Sakın ha sakın öyle bir eşitlik söz konusu olmuyor gençler böyle durumlarda. Öyle bir genelleme yapmıyoruz ve biz bir sonraki sorumuza hemen geçiyoruz. Diyor ki bu ne? Yukarıda verilen cam kavanozun yanal yüzeyinin bir bölü üçlük kısmına tanıtım etiketi yapıştırılacaktır. Tamam, güzel güzel. Kavanozun taban yarıçapı beş santimetre ve yüksekliği yirmi dört santimetredir. Tamam. Bunda da sıkıntı yok. Şekilde etiketin yapışkan kısmı diğer kısa kenara yapıştırılacaktır. He, bu bir tur tam dönecek, öbürüne de yapışacak. O zaman yükseklik olarak bir bölü üç kısmını. He, Şimdi arkadaşım bu böyle yapışacaksa burası yirmi dört ise üçte birlik kısmına denk gelecek. Çünkü tamamını dolanması gerekiyor yapışkan kısmına yapışması için. Buralar sekiz ya da artık nereye yapıştıracaksa bu arkadaşım bu yüksekliği sekiz olmuş oluyor. Yani dikdörtgen gibi düşündüğümüzde bu kenarı sekiz. <clears throat> Bana kavanozun taban yarıçapına da beş demiş. Şimdi taban yarıçapı beş ise biz taban çevresi yani etiketin dolanacağı kısmı bulabiliriz. iki çarpı pi çarpı r'den iki çarpı üç çarpı beşten otuz santimetre buldum. Buranın tamamı bu bunun üstüne denk geleceği için şurası otuz olacak mecburen. Tam tur dolanması gerekiyor çünkü. Diyor ki buna göre etiketin yüzey alanı. He, on numara soruymuş. Kim yazdı ya bunu? sekiz ile otuz üçü çarparsam <clears throat> etiketin yüzey alanını bulmuş olurum. sekiz çarpı otuz üç diyorum. Şöyle A eşittir deyip sekiz kere üç yirmi dört, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi altı, iki yüz altmış dört santimetre kare olur. Cevabımı Ceyhan işaretlerim. Soruyu da tekrar çok beğenmiş oldum. Bir sonraki soruma da geçerim. Diyor ki yukarıda verilen küçük silindir su ile doldurulup büyük silindirin içine boşaltılıyor. Aferin. En az kaç seferde doldurulur diyor. Tamam. Hacimle ilgili sorularda direkt hacimleri birbirine böldüğünüzde, çünkü tam dolduruluyor diyor. Direkt e, o onun kaçta kaçına denk geldiğini bulmuş olursunuz. Çok da uzatmayayım. Ben hacimleri bir bulayım. Kafanızı karıştırmayayım. Pi r kare çarpı yükseklikti. Taban alan çarpı yükseklik. üç çarpı dördün karesi on altı yapar. Yüksekliğim de on. üç kere on altı kırk sekiz. kırk sekiz çarpı ondan dört yüz seksen santimetre küp çıktı. Bu arkadaşın hacmi. Bu arkadaşın hacmi de yine pi çarpı r kare çarpı yükseklikten üç çarpı r'miz bu sefer maalesef ki bir. birin karesi bir yapar. Çarpı yüksekliğim de iki, altı santimetre küp oldu. Şimdi bunun altı, bunun dört yüz seksen. Hacimleri birbirine böldüğünde kaç tur, kaç defa doldurduğunu bulursun. Yani dört yüz seksen bölü altı diyeceğim, uzatmayayım. kırk sekizin içinde sekiz defa var. seksen defa da doldurur. Cevabımız Denizli olur değerli arkadaşım. Size dokuz tane çok güzel, çok beğendiğim, çok da özenerek yazdığım sorularla hem hacim hem de alanı anlattım. Yeni nesil sorular bundan çok daha güzel, çok daha değişik olacak gençler. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol ders çalışıyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.